Merhabalar. Biz bugün Efe ile meyve ve sebzeleri kesmek için bir sürü oyuncak aldık.
Anne, domatesi kestim önce.
Efendim? Aferin sana anneciğim.
Şimdi karpuz, karpuz kesiyorum.
Şimdi? Tamam. Bıçağını yine ters tutuyorsun. Çevir bakalım. Şu tarafıyla. Evet. Bravo sana. Çok güçlüsün Efe.
Sıra ejder meyvesi.
Şimdi ejder meyvesini kesiyor Efe. Aa, ejder meyvesi kaçtı. Yakala yakala yakala. Yaramaz seni.
Ejder meyvesini kestim.
Çak. Süpersin.
Sıra muzu keseceğim.
Hadi bakalım.
Muzu kesmek için. Anne arkasını kestim.
Kabuğunu kestin, evet.
İşte
Yine bıçağını ters tutuyorsun. Düzelt. Bak bu yuvarlak yeri aşağı bakacak. Öyle de kestin. Aferin. <laughs> Çok da önemli değilmiş demek ki. Sırada ne var?
acı biber.
Acı biber mi?
Hı hı.
Tamam. Ah, limon kaldı sanki Efeciğim.
Hı?
Limon.
Limon kaldı.
Evet.
Onu kes, onu da kes.
Aferin. Bütün meyveleri kestin Efeciğim. Hadi şimdi bütün meyveleri birleştirelim. Ne dersin?
Tamam.
Birleştirelim mi hepsini?
Önce kapağını koyman lazım.
İstersen sana yardımcı olabilirim.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Sen şimdi diğer meyveleri birleştir hadi.
Ben limonu bile istiyorum önce.
Sen neyi birleştirdin şimdi?
Limonu bile. Bak.
Limonlar ne renk olur Efe?
Seviyorum.
Evet.
Muzlar da seviyorum.
Evet, muzlar da sarı olur.
Ben muz se çok severim.
Ben de muzu çok severim.
Ne?
Bir de muzu hangi hayvanlar çok severdi Efe?
Hmm, ben muz severim muzları.
Evet, maymunlar muzu çok sever.
Bu camı derdi bu da.
Peki sen çilek sever misin?
Severim.
Çilekler çok lezzetlidir, değil mi?
Evet, çok lezzetli.
Evet. Hadi şimdi bütün meyvelerimizi, sebzelerimizi birleştirelim. Sonra bunları kaldıralım, olur mu?
Ne?
Kaldıralım, sonra yine oynarız. Kutuya koyalım. Sonra yine oynarız.
Videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bye bye.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.